Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, geceniz mübarek olsun. Rabbim ibadetlerinizi katında en güzel bir şekilde kabul eylesin. on beş dakika diyoruz. Efendim, kış geceleri biliyorsunuz müminin baharıdır. on beş dakika inşallah şöyle Allah'ın kelamından sizlere aktaracağız. Rabbim faydalanmayı, anlamayı, anladıklarımızı hayatımıza tatbik edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Tabii fıkıh olunca e, üç aylar malumunuz giriyor değil mi artık? O mübarek ay giriyor. Bize şöyle sorular çok geliyor. Hocam acaba üç aylar var mı yok mu? Regaib kandili var mı yok mu? Geceler var mı yok mu? İşte namazlar var, oruçlar var vesaire. Onlar var mı yok mu diye soru soruluyor. Üç aylar var mı diye soruluyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> bir ayet-i kerimede Rabbimiz Teala şöyle buyuruyor. İnne iddete şuhuri indallahi ithnâ aşara şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel ard. Allahu Teala'nın yerleri ve gökleri yarattığı günde ki ayların sayısı on ikidir. İthna aşara şehra, on iki aydır. Ne zamanmış? Yeryüzünü, gökleri, semayı, kara parçasını Allah yeri ve göğü yarattığında Allah'ın efendim kitabındaki ayetlerin kaç şey, aylar kaç aymış? on iki ay. Minha erbaatun hurum. Bunlardan dört tanesi de haram aydır. Onlar ne, nedir haram aylar? Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep'tir. Recep girdi mi bunun içine? Evet girdi. Recep ve dört ay, aylar içerisinde saygın, saygıya layık, mübarek aylardır. Hatta bu aylar aziz kardeşlerim, Hazreti İbrahim ve İsmail aleyhisselam döneminde bile hürmete layık, saygıya layık haram aylar olarak bilinir idi. Ne yapılıyordu bu aylarda? Savaş bitiyor. Kavgalar, sataşmalar, gasp, hırsızlık, kan davası, zulüm, haksızlık tamamına son veriliyordu.
Bakın cahiliye Araplarda bile bu dört ay geldiği zaman kimse kimseye dokunmuyordu. Saygın bir aydı. İşte onlardan birisi de nedir? Recep ayıdır. O zaman bu ayeti kerimede Allahu Teala Recep ayına bir dikkat çekiyor. Saygıya muteber bir ay olması hasebiyle. Başka Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, şu duasını, şu hadis-i şerifi çok duydunuz. Üç aylarda da çok tekrar edeceğiz. Buyuruyor ki Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban. Allah'ım Recep ve Şaban ayını hakkımda, hakkımda, hakkımızda mübarek eyle. Ve belliğna Ramazan, bizi Ramazan ayına kavuştur. Peki bu duayı kim yapıyor?
Peygamber.
Peygamber Efendimiz yapıyor. Sahih kaynaklarda var mı? Var. Bunu belki onlarca defa, yüzlerce defa duymuşsunuzdur. Aleyhisselatü Vesselam hangi ayete dikkat çekiyor? Allahümme barik lena fi Recebe ve Şabane. Recep ve Şaban ayını hakkımızda mübarek kıl Allah'ım. Bereketli kıl Allah'ım. Birikimli kıl Allah'ım. Ve belliğna Ramazan, bizi de Ramazan ayına kavuştur Allah'ım. Buyurun kardeşlerim. Recep, Şaban ve Ramazan ayına Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dikkat çekiyor. Ama bir insan kalkıp da hadis-i şerifi inkar ediyorsa, sünnet-i seniyeyi kabul etmiyorsa o zaman o adama diyeceğimiz hiçbir şey yok. O adam kabul etmiyor demektir. Dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam özellikle bu üç aylar için bu dua yapıyor. Hatta sizler bize sorduğunuz zaman hocam üç aylar geldiği zaman hangi duayı tavsiye edersiniz? Biz bunu söylüyoruz. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan duasını sizlere biz tavsiye ediyoruz. Kardeşlerim, yani aslında bu hadis-i şerif dua çok güzel bir dua. Şöyle Allahümme barik lena derken Allah'ım bereketli kıl demektir. Ee, bereket aslında bereket, Arapçadaki bereket Arapçadır bereket. Sonundaki T yapım ekidir. Kaldırdığınız zaman bereke olur. Bereketli manasında. Türkçe'de birikim diye bir efendim kelime duydunuz değil mi? Birikim. Birikim yaptık.
Evet.
Biriktirdik, birikmek, biriktirdi vesaire. Bu da kökü berekedir.
O da aynı kökten. Hatta İngilizce'deki parking duymuşsunuzdur belki. İngilizce'de parking var. Parking. Park. Park İngilizce'de. O da aslında perekedir. O da buradandır. Pereke, bereke. O zaman bunlar ne manayı ifade ediyor? Bereketli olmak, birikimli olmak, mübarek olmak, kazançlı olmak manasına geliyor. Biriniz arkadaşınızın dükkanına gittiği zaman ne söylüyorsunuz? Alışverişten sonra veya bayi, Allah bereket versin diyoruz değil mi? Biz bereket kelimesini kullanıyoruz. Bereket versin. Bak, mübarek eylesin. Birisi yuva kurduğu zaman Allah yuvanı mübarek eylesin, bereketli eylesin, birikimli eylesin. Bu dua yapıyoruz. Hepsi buradan geliyor kardeşlerim. Bereket kökünden geliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da dua etmişler. Başka bir delilimiz, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam malumunuz on iki ay ibadetten asla taviz vermeyen, hele hele Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı geldiği zaman Peygamber Efendimiz tabiri caizse coşuyor kardeşlerim. Hangi aylarda? Recep, Şaban, Ramazan. Tabiri caizse coşuyor Peygamber Efendimiz. Hatta annemiz öyle söylüyor. Resulullah'ın Ramazan haricinde en fazla oruç tuttuğu ay Şaban ayı buyuruyor. Yani o kadar zirve yaparmış ibadeti. Recep, Şaban ve Ramazan ayı Aleyhisselatü Vesselam'da gerçekten bu aylarda daha fazla ibadet, ibadeti çoğalttığına biz kaynaklarımıza rastlıyoruz. Yine kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Hani üç aylar yok, regaib yok, efendim bunlar da nereden çıktı, bu aylarda nereden çıktı diyenler için söylüyorum. Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, Hamsu leyalin, beş gece vardır ki la turaddu fihinne edda've, bu gecede yapılan duayı Allah geri çevirmez. Beş geceden bahsediyor Sahih hadis-i şerifte. Onlardan birisi fi evveli leyleti Recep. Recep ayının ilk gecesi. Recep ayındaki ilk gece yapılan duayı Rabbimiz geri çevirmiyor. Leyleten nısf min Şaban, Şaban ayının on beşin gecesinde yapılan dua. Peki Recep ayının ilk cuma gecesi hangi gece? Perşembe, değil mi? Cuma'ya bağlayan gece. Yani birkaç gün sonra ne yapacağız biz? Regaib kandilini kutlayacağız, öyle değil mi? O geceden bahsediyor Aleyhisselatü Vesselam. Dualar geri çevrilmez. İkinci dikkat çektiği Şaban ayının on beşinci gecesi. Peki Şaban ayının on beşinci gecesinde biz hangi kandili idrak ediyoruz? Berat kandili. Şimdi ne diyelim? Bakın buralara işaretler ediliyor. Bir de aziz kardeşlerim, Bugün birkaç kişi çıkıyor kendince, e, efendim Kur'an'da yok şöyle böyle gibilerinden e, sanki mübarek kendisi çok iyi biliyor. Bugüne kadar asırlardır uygulana gelen ecdadımız hiç bilmiyor bu konuyu. Hepsi yanılmış. Biri çıkıyor birkaç makale yazarak her tarafı tamamen tıraşlıyor. Yoktu diyor. Yok diyelim kardeşlerim. Hadi olmadığını kabul edelim. Dedik ki yok böyle bir şey. Bid'attır, hurafedir, yapmayın etmeyin dedik. O gece insanların camiye gelmesine sözlü olarak engel olduk diyelim. Yani yok diyerek sizi caydırdık. Peki gelseydiniz camide biz neyle karşı karşıya geliyor idik? Bir, cemaatle namaz kılınıyor mu? İşte Perşembe günü Regaib Kandili insanlar camiye gelecek. Hatta delikanlılardan, torunlardan, kızımız, oğlumuz, gelinimiz neyse Regaib Kandili mübarek gecedir diye belki Ramazan'dan Ramazan'a gelen torunumuz, evladımız gece münasebetiyle camiye geliyor mu? Ya bunun neresi kötü şimdi? Yani bir gece bahane edilerek bakın torunumuz, evladımız, anamız, babamız neyse camiye geliyor. İki, camiye geldiği zaman cemaatle namaz kılınıyor, musafahalar yapılıyor, ikramlarda bulunuluyor, inilen hatm-ı şeriflerin duası yapılıyor, mevlid-i şerifler yapılıyor, dualar ediliyor, zikrediliyor, o gece sohbetler yapılıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan o güzel sözler aktarılıyor. Rabbimizin ayeti kerimeleri tilavet ediliyor. Peki bunun neresi bid'at? Neresi zarar sana? Ama birileri nedense efendim adamların derdi derdi şeyine bilmiyorum. Yani böyle ortaya bir çomak sokuyor, yok gibilerinden insanları maalesef uzaklaştırmaya çalışıyorlar ki kardeşlerim, yani bunlara da itibar etmiyoruz. Bir de ben şöyle düşünüyorum. Elin Avrupalısı değil mi? Batı bir adam ortaya çıkıyor. Diyor ki bugün önemli, bu hafta önemli. Maşallah on iki ayın her gününe ayrı bir gün atfediyorlar. Bugün şu gün, bugün şöyle gün, bu hafta böyle bir hafta, şu hafta böyle bir hafta. Maşallah her bir haftaya bir şeyler veriyorlar. Elin batılısı yapıyor mu? İşte şimdi yılbaşı gelecek. Değil mi? Bakın bakalım geceye. Sen regaib kandiline sahip çıkmıyorsun. Elin adamı yılbaşı sana öyle vermiş ki ailecek sabahlara kadar onu kutluyorsun. Ya elin adamı senin regaibini, Miraç kandilini, Beraat kandilini, Kadir geceni, Ramazan gecelerini, Kurban gecelerini adam hiç tınlamıyor ki. Önem vermiyor, anmıyor bile. Ama kendisi ne yapıyor? Bu hafta şöyle bir hafta, bugün şöyle bir gün, kendi ideolojisini, kendi fikrini ne yapıyor? Bütün dünyaya empoze ediyor mu? Ediyor. Biz de maalesef onların arkasına giderek kutluyoruz kardeşlerim. Yapmayalım. Allah rızası için. Gelin şu yılbaşında, efendim yılın sonunda sabahlara kadar Rabbimizin istemediği bir şekilde, yani haram olan şeyleri kastediyorum. Yapmayalım kardeşlerim. O gece nefis muhasebesi yapalım. Kur'an-ı Kerim okuyalım. Kaza namazı kılalım. Anne ve babamızı ziyaret edelim. Yani şöyle düşünelim. Allah'ım ben geçen seneden bu yana bir yıl daha kabire yaklaştım. Mezara yaklaştım ya Rabbi. Açıklarım şunlar, şöyle namazlarımda açıklarım var, Kur'an'da şöyle açık. Yani bunun muhasebesini yapmamız lazım. Üzüleceğimiz yerde ne yapıyoruz? Seviniyoruz. Ya sen bir yıl daha yaşlanıyorsun. Yaşlanıyorsun sen. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim lütfen e, buna dikkat edelim ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zaten şöyle buyuruyor. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse o da ondandır. Onlar bizi taklit etsinler. Biz onları niye taklit ediyoruz? Onlar benim yatsı namazımı taklit etsin. Onlar benim haccımı, umremi, onlar benim Şaban gecemi, onlar benim Berat gecemi, Regaib kandilimi, onlar benim Kadir gecemi taklit etsinler. Ben niye onların gecelerini, gündüzlerini, haftalarını kendilerince benimsediği efendim saçma sapan şeylerin ben niye arkasından gideyim? İşte Regaib kandili geliyor. İstirhamım şu. Biz eve o beyaz elbiseler, kırmızı şapkalar, efendim ne bileyim çiçekler, böcekler götüreceğimiz yere Regaib kandilinde kağıtlar yazın Regaib kandiliyle ilgili. Evladım kandilin mübarek olsun, üç ayların mübarek olsun, Recep ayı mübarek olsun. Bu gece efendim Regaib kandili, Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban, balonlarla süsleyin. Evladımız, torunumuz, aile efradımız Regaib'i üç ayları, Recep ayını şöyle evde bir efendim yaşasınlar güzel bir şekilde. Bak bunları yapmaya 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 ne yap? Ne, ne hale geldik? Ne kızımız, ne oğlumuz, ne torunumuz. Recep desen baba o ne diyor? Üç aylar desen baba o ne oluyor ki diyor. Doğru mu? Regaib kandili desen baba o da nereden çıkıyor diyor. Ama sen ona yılbaşı de hemen biliyor değil mi? E biz anlatmıyoruz kardeşlerim. Onun için Aleyhisselatü Vesselam özellikle e, Recep ayına, Şaban ayına, zaten Ramazan ayı asla tartışılmaz, bunlara dikkat çekmiştir. Diyoruz ki Recep ayı Ekim ayıdır. Unutmayın. Recep ayı Ekim ayı. Şaban ayı bakım ayı. Ramazan ayı hasat ayı.
Biz Ramazan'dan önce hazırlık yapıyoruz. Değil mi? Hazırlık yapacağız. Yani bir sporcuyu düşünün, maratoncu. Yani hiç spora başlamamış, koşu yapmamış bir kimse bir anda on kilometre koşabilir mi? Ben koşamam. Egzersiz yok, temrinat yok, antrenman yok bende. Ama üç yüz metre, beş yüz metre, bir kilometreye alıştırın siz bir sporcuya. on gün, yirmi gün, bir ay, üç ay, beş ay sonra bir bakarsın ki on kilometre koşar hale gelmiş. Ramazan ayı da böyle. Çünkü Ramazan ayı hasat ayı, maraton ayı, ibadet ayı, uykusuz kalacağız, aç kalacağız, bol bol ibadet edeceğiz ve oruca gireceğimizden dolayı Aleyhisselatü Vesselam yani bize zımnen şunu söylüyor. Sizler Recep ayıyla, Şaban ayı ile Ramazan ayına hazırlıklı girin. Hazırlıklı gireceğiz ve Ramazan'ı da böyle güzel bir şekilde yaşayacağız aziz kardeşlerim. Vaktimiz doldu şöyle. Doğru mu Hayrettin abi? on beş dakika desek beş dakika daha var.
Daha var hocam. Beş dakika daha hocam.
Tamam. Bir de şuna dikkat çekelim. Bazı kardeşlerimiz de kandillere sahip çıkalım derken ölçüsüz davranıyor. Bakın kandilleri tamamen bir kenara atamayız. Üç ayları. Haydi yok diye bir kenara atamayız. Kabullendikten sonra da ifrat ve tefrite giremeyiz. Ölçüsüzce savunanlar var. Nedir onlar? İşte geliyor yine birkaç soru geldi, hala telefonumda mevcut, cevap bekliyorlar. Diyor ki hocam Recep ayının ilk gününde iki yüz rekatlık bir namaz varmış. Akşam namazı ile yatsı namazının arasında şu kadar rekatlık bir namaz varmış. Recep ayı ilk girdiği zaman ilk gününde öncesiyle sonrasıyla ortasıyla beraber üç gün zorunlu bir oruç varmış. Bunlar yok kardeşlerim. Yok derken bunlar zorunlu değil. Hocam ben Recep ayında oruç tutacağım. Kimse tutamaz seni. İstediğin kadar tutabilirsin. Sağlığın, sıhhatin, gücün, kudretin yerindeyse tutabilirsin. Ama bunu üç gün diye zorunlu bir şey yok. Veya kişi diyor ki hocam o gece akşamla yatsı arasında yüz rekat, yatsı ile imsak arasında iki yüz rekatlık bir namaz varmış. Şunlar şunlar okunması gerekiyormuş. Bunun neticesinde şöyle şöyle bir neticeler varmış. Hayır kardeşlerim, sahih kaynaklarda bunlara rastlamıyoruz. Ama bir kimse O gecede üç aylar içerisinde Recep, Şaban'da istediği kadar nafile namaz kılabilir. iki rekat, on rekat, yirmi rekat, elli rekat, altmış rekat istediği kadar kılabilir. Ama yüz rekat diye bir sınırlama yapamayız kardeşlerim. Nafilelerin önü açıktır, esnektir. Gücün yettiği müddetçe güzel bir şekilde nafile namaz kılabilirsin ki oruç da böyledir. Bir de bazı kardeşlerimiz e, kandil kutlamayı, üç ayları karşılamayı, üç aylara önem vermeyi şöyle ucuzlaştırıyor kendince. Hocam diyor elhamdülillah üç aylar geldi. Recep ayıyla beraber Regaib kandilinden önce beş yüz kişiye hocam mesaj gönderdim diyor. Çok şükür diyor. Başka biri de diyor ki hocam ben diyor beş yüz kişilik kandil simidi yapıp dağıttım diyor. Biri hocam şunu şunu yaptım dağıttım vesaire. Tamam, bunların her biri güzel. Yani mesaj göndermişsin güzel, simit dağıtmışsın çok güzel, bir şey yapmışsın çok güzel, ikramlarda bulunmuşsun bunlar çok güzel. Ben bunları yaptım, bu işi bitirdim dersen yanlış burada başlar. Bakıyorsun yatsı namazı var mı? Hocam henüz oraya gelmedim ama simit dağıttım diyor. O günün sabah namazı var mı? Yok hocam diyor, ben beş yüz tane simit dağıttım diyor. Adı da kandil simidi diyor. Kardeşlerim beş yüz simit değil beş milyon simit dağıtsan sabah namazının yerini tutmaz. Ha şunu söyleyelim. Hocam simit dağıtılmasın mı? Çorba ikram edilmesin mi? Hurma dağıtılmasın mı? Bir şey dağıtılmasın mı? Yanlış anlaşılmasın. O ikramlarda bulunabilirsiniz. Gücünüz nispetinde. Yanlış olan şu. Hocam ben beş yüz tane mesajı attım. üç ayları idrak ettim hocam. Hocam öyle bir şey yok. Hem mesajı göndereceksin hem de o günün yatsı, sabah, ne bileyim öğlen, ikindi, akşam bu namazlarda kılınacak aziz kardeşler. Bilmem anlatabildim mi? Evet. Bu şekilde diyerek efendim şimdiden tekrar Recep ayınızı tebrik ediyorum.
Hocam şimdi
Üç aylarınızı tebrik ediyorum.
Hocam şimdi
İdrak edeceğimiz
bizim Konya'da var şimdi başka yerde yok.
İdrak edeceğimiz Regaib Kandilini tebrik ediyorum. İslam aleminin, Konya'mızın üç aylarını, Recep ayını, Regaib Kandilini tebrik ediyorum. Rabbim nice böyle güzel günlere, gecelere, aylara sevdiklerimizle beraber kavuşmayı nasip eylesin. Cenab-ı Mevla bizleri bu ayları hakkıyla değerlendirmeyi nasip eylesin. Recep ve Şaban'ı Rabbim hakkımızda bereketli eyleyip Eyleyip, hazırlıklı eyleyip Ramazan ayına da salimen kavuşabilmeyi, Ramazan akabinde de annemizden doğduğumuz gün gibi tertemiz olarak bayrama kavuşabilmeyi, nice bayramlara kavuşabilmeyi Rabbim her birimize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Tüm geçmişlerimizin ruhu şerifleri için Lillahi Teala'l Fatiha.